Are you mad? Do you feel like
Something.
Bilimin böyle bir şeysi yok. Dünyanın şekli hakkında en ufak bir şüphesi, tartışması, yani siz dünya düz mü diye bir test hazırlarsanız bunu asla kabul ettiremezsiniz. Bu saçma sapan bir şeydir. Kimse bununla uğraşmaz. Zaten bu düz dünyanın kaynağı da daha çok Amerika merkezli. Amerika'nın özelliği Hristiyan olması, kilisede dünyanın düz yazması. Onun için bu inanç meselesi olarak tartışılıyor. Fakat ben şuna hayret ediyorum ki bizim Müslümanlara ne oluyor? Sen İncil'e mi inanıyorsun? Hristiyan mısın? Evangelist misin?
10. maddesi. Yani siz Hristiyan mısınız sorusuna net bir cevapları var. O da şu. Düz dünya konusu bütün semavi dinlerin ortak olduğu bir konudur. Kur'an ve Tevrat açık ve net olarak dünyanın düz ve sabit olduğu ifade ediliyor. Aksini iddia etmeye çalışmayın. Semavi dinler derken dikkat edersiniz, dikkat ettiğiniz gibi, fark ettiğiniz gibi İncil dahil değil. Yani Hristiyanlar dünyanın küre olduğuna inanıyor demek ki.
Bilir Tanrı'nın ne istediğini ya? Sen Tanrı'dan iyi mi bileceksin? Sen Allah'tan daha iyi mi bileceksin? Bizim düz dünyacıların düz mantık bir örneği var. Bilardo topları küre diye, bilardo masası da mı küre? Yani aynı kafa. Sen dersen ki Tanrı gezegenleri yuvarlak yaratmış, dünyayı niye düz yaratsın ki diye soracak olursan, yani tanrıcılığa girer bu iş. Sen bunu bilemezsin. Ben de bilemem. Heh, hadi ben gidiyorum şimdi, gelsinler arkamdan. Hadi görüşürüz. Bilardo topları küre diye, bilardo masası da mı küre? Yani aynı kafa. Sen dersen ki Tanrı gezegenleri yuvarlak yaratmış, dünyayı niye düz yaratsın ki diye soracak olursan, yani tanrıcılığa girer bu iş.
Bilardo masası teorisini büyüteç altına alıyoruz beyler. Dikkatle takip edin. Karşınızda gördüğünüz resim uzaydan çekilmiş bir son bulgudur. Ve insanlar görmesin diye, bilmesin diye gizlenen bir resimdir. Gökyüzünden çekilen bütün resimler bunu göstermektedir. Ama bildiğiniz gibi Masonlar, Rothschild'ler, reptilyanlar, uzaylılar bu bilgileri bizden saklıyorlar. Aracı olan kişiler de işte bu NASA'dır, dünyadaki iktidarlardır falan fişman. Ama bu bilgiyi dediğim gibi büyük ustaddan aldık ve sizlerle paylaşacağız. Şimdi biraz büyüteci altına alalım. Burada uzaktan gördüğünüz gibi bu bir bilardo masası galaksisi. Görüyorsunuz değil mi beyler? Bu artık gözle görülür bir delildir. Nereden anladık peki dünya olduğunu? Sen piramitleri görüyorsunuz. İşte New York'taki heykeli görüyorsunuz. Rio'daki İsa'nın heykelini görüyorsunuz. Biraz daha yakın alırsak şehirleri de görüyoruz. Burada mesela bakın beyler ne var burada? İstanbul'u görebiliyoruz bak yakın çekime getirirsek. Tokyo burada, New York burada, Londra. Şu arkası neymiş bakalım. Ah, Sydney. Sydney'i görüyoruz. Evet. Bu dediğim gibi düz dünyacıların anlattığı, 10 yıllarca anlattığı galaksinin gerçek olduğunu bugün ispatlıyoruz. Bütün gezegenlerin hepsi küre halinde beyler. Bak burada Güneş küre halinde, Jüpiter, Mars, bu nedir bilmiyorum. Görüyorsunuz. Ama dünya düz beyler. Bilardo masası misali. Ve yukarıdan gördüğünüz zaman zaten dünyayı işte piramitlerdir, işte yeryüzünde büyük yapıtları görüyorsunuz. Şehirleri de görebiliyorsunuz. İstanbul'dur, Tokyo'dur, Londra'dır, New York'tur falan fişman. Görüyorsunuz. Biraz daha detaya girersek başka ilginç noktalarda göreceğiz. Ama beyler bunlar yani korku sahibi olan insanlar buradan itibaren izlemesin. Mesela <laughs> burada mesela reptilyanları görüyoruz. Takım elbisesi giymiş kendisi. Burada arkada beyler ne görüyoruz? Bu nedir? Ha, buraya köpekler pislemesin işareti. Çok ilginçtir ama buraya birisi pislemiş. Yani insanlar öğrenmiyor beyler. Pislemeyin diyoruz. Dünyayı kirletmeyin ama adam pislemiş. Burada gördüğümüz beyefendi İsa. İsa'nın Rio'daki yapıtı. Şöyle baktığımız zaman düz dünyanın etrafından yani kenarından balıklama uzay boşluğuna atlamak isteyen birisi. İlginç bir şahsiyet. Bize ispatlamak istiyor yani. Dünyanın İnsanlara ispatlama, kendini feda ediyor bu arkadaş. İnsanlara ispatlıyor yani. Dünya düzdür ve kenarı vardır ve ben atlayabilirim. Bakın atlıyorum diyor. Kendini kurban ediyor. Bu arkadaşlar kurban etmişti biliyorsunuz kendisini. Ama burada ilginç bir kişi var. Bu kişi kim? Yani yüzünü göstermiyor. Kıçına tekmeyi çakıyor. Niye yapıyor bunu? İşte bunları bilemeyiz. Belki bu kıçına tekmeyi atan kişi Kadir Bey olabilir, Salih Bey olabilir veya Zafer Bey olabilir. Olabilir, bilmiyoruz, ispatlayamıyoruz. Ama arkadan tekmeyi basıyor. Şimdi beyler, şurada bir şeyler yazıyor. Bakalım neymiş bu. Luka 4 ve 5 ve Mata 4 ve 8. Burada bize bir gizli bir mesaj mı var acaba? Bakalım mı ne yazıyor diye. Evet beyler, gördüğünüz gibi elimizdeki delil kapı gibi. Kapı gibi. Şurada bir resim daha var. İşte bu resim beni biraz şaşırtıyor. Acaba dünya bu mu? Ve kaplumbağa ve kaplumbağanın üstünde filler. <laughs> Bu beni şaşırtıyor biraz. Yani dünya bakın burada da düz. Ama işte bir kaplumbağa var. Kaplumbağanın üstünde filler var. Bu nedir acaba bilmiyorum. Belki bizi şaşırtmak için bir saçma bir teori ortaya atıyor olabilirler. Ama bunu takip edeceğim. Yoksa bu galaksi modeli daha mı mantıklı diye delilleri nelerdir? Bu konuya da bir dahaki videoda değineceğim. Ama bu dediğim gibi bir kandırmacı olabilir. Bu gerçek dünya modelini göz ardı edelim diye, düz dünya bilardo galaksisini göz ardı edelim diye belki buraya bir monta yapmış olabilir birileri. Tamam. Böyle bir dünya modeli araştırmamız lazım. Olabilir. Niye olmasın? Bunu yapan kişiler de bu kişi olabilir yani. Bu reptilyanlar olabilir. Bir de bir gezegen daha var. Bu gezegen mesela küre değil, bumerang şeklinde, üstünde hatta bumerang da yazıyor yani. Yani kör müsünüz kardeşim? Yani ne görüyoruz bugün burada? Düz dünya görüyoruz. Küre şeklinde gezegenler görüyoruz. Bir tane gezegen ama bumerang. Yani şeklini bırakın, ismi de öyle. Birisi üstüne bumerang yazmış. Aha, şurada da ay var. Bakın aya doğru atlıyor. Bu arkadaş acaba bize bir şey mi demek istiyor? Gizli bir mesaj. Gizli bir masonik. Illuminati. Bilmiyorum beyler. Ama neyi biliyoruz? Bu detaylara giriyor. Bunlar biraz paranoya falan olabilir de net olan gördüğünüz gibi galaksimizin şekli bu. Yani bunu da mı inkar edeceksiniz? Bu kürecilere laf anlatamıyoruz beyler. İnanın laf anlatamıyoruz. Elimizde kapı gibi uzaydan çekilmiş bütün resimler bunu gösteriyor. Ya böyle gösteriyor Veya şöyle gösterenler de var. O biraz net değildi. Onun için şey yaptım onu. Şu. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekilde de var. Demek ki zaman zaman değişiyor. Anlatabiliyor muyum? Şöyle de bir elimizde bir resim daha geçti. Yani elimizdeki bulgular yani gün gün değil, dakika dakika çoğalıyor. Hangi yönde çoğalıyor? Bilardo düz galaksisini ispatlayan deliller dakika geçtikçe çoğalıyor. <laughs> Burada da yine birisi kendini atıyor ve bir tekme. Tekmeye dikkat edin yani. Bu nasıl bir şey? Bu bir gezegen mi? Yoksa birisinin ayağı mı anlamadım ama bir tekmeye benziyor. Yine bir tekme var işin içinde. Dediğim gibi burada bize reptilyanlar mı birileri mesaj veriyor. Luka 4.5 ve Mata 4.8. Bunları okuyacağız şimdi beraber. Tamam. Ne yazıyormuş Luka? Yani İncil 4, bab 4. Sonra İblis İsa'yı yükseklere çıkararak bir anda ona dünyanın bütün ülkelerini gösterdi. Yani bakın kapı gibi İncil diyor ki dünya düzdür kardeşim. Ya bu ilahi bir kitap, semavi bir kitap. Niye yalan söylesin? Tamam, şeytan da var işin içinde, iblis de var ama yani İsa'yı yukarıya çıkarıyor ve İsa bütün dünyayı görüyor. Bütün dünyayı nasıl görebilirsin? Düz olduğu zaman görebilirsin. Mata'ya bakalım. Mata 8. İblis bu kez İsa'yı çok yüksek bir dağa çıkardı. Yani öyle bir yüksek dağ ki ona bütün görkemiyle dünya ülkelerini göstererek, yani öyle bir yüksek dağa çıkardı ki ve dedi ki bak dedi, bütün dünyayı sana gösteriyorum. Yani burada da ikinci bir ispat daha var. Dünyanın düz olduğunu. Ve İsa, şeytan diyor ki işte benim ayağıma kapan diyor falan fişman. Ve İsa diyor ki çekil git şeytan, Tanrı Rabbe tapacak. Yalnız ona kulluk edeceksin. Yani tek bir Tanrı'ya kulluk edeceksin, ona tapacaksın demesine rağmen sonradan tabii ki İsa'nın canı sıkılıyor. O da kendini Tanrı ilan ediyor. Niye olmasın? Olabilir. O başka bir konu. Yani neyi gösteriyor bize burada? Burada neyi göstermiş oluyor? Yani düz dünyacıların da hatalı olduğunu. Yani düz dünyacıların biliyorsunuz 10. maddesi neydi? Kur'an ve Tevrat'ta dünyanın düz olduğu yazıyor diyorlardı ama reptilyanlar mıdır artık yoksa şu arkadaş mıdır diyor ki İncil'de de yazıyor beyler. Dünya düz. Bakın yeni bir şey öğrenmiş olduk.
Evet arkadaşlar, sizi bu konuda boş bırakmayacağım. Yeni bulguları sizle paylaşacağım. Ve evet arkadaşların dediği gibi düz dünya iddiasında bulunan ve bu iddianın artık gerçek olduğunu bu resimle de ispatlamış olduk. Evet, dünya bir bilardo masasıdır ve galaksimiz bilardo masası galaksi ismine çevrilmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar bir gerçektir. Yani şimdiye kadar kullandığımız isimlerin hepsini alıp çöpe atıyoruz ve yeni galaksimizin ismi Bilardo Galaksisi. Beyler, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve reptilyanlara, masonlara, Rothschild'lere, Illuminatilere, bunlara dikkat edin. Aman ha aman. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar ya lütfen cahilce
Meridyen üzerinden değil de
İkinci X'i, ikinci X'i başka yere koy.
konuşun. Bir saniye, bir saniye gürültüyü bir keser misiniz?
İkinci X'i başka yere koy.
Arkadaşlar bir saniye.
İkinci X'i başka yere koy. İkinci X'i başka yere koy.
Doğukan dinliyor musun?
İkinci X'i başka yere koy.
Dinliyor musun Doğukan?
Dinlemiyorum. İkinci X'i başka yere koy.
Doğukan dinliyor musun?
İkinci X'i başka yere koy.
Doğukan dinliyor musun?
İkinci X'i başka yere koy.
dinliyor. İkinci X'i başka bir yere koy diyor hocam.
Ya Doğukan'ı bir susturur musun?
İkinci X'i başka yere koy.
Gökhan. Doğukan'ı bir susturur musun?
Abi
Kadir
İkinci X'i başka
Bak.
susturulacak bir
yere koy.
abi başka yere koy ya.
durum yok.
Aynısını gösterirsin
Ya
X'i başka yere
yine. Başka yere koy.
kardeşim bir susun Allah rızası için anlatayım
koyabilir misin hocam?
İkinci
ya. Susun ya Allah rızası için anlatayım.
X'i başka yere koy. İkinci X'i başka yere koy.
Hayda.
İkinci X'i başka yere koy. İkinci X'i başka yere çizer misin?
Ya niye bu programı niye kilitliyorsun kardeşim? Niye kilitliyorsun?
İkinci X'i,
Niye çıkmaza sokuyorsun geçenki gibi? Allah rızası için bir sus da anlatayım.
ikinci X'i başka yere koyar mısın?
Kadir hocam.
İkinci X'i başka yere koyar mısın? İkinci X'i, ikinci X'i, ikinci X'i, ikinci X'i başka yere koyar mısın?
Doğukan'ı bir sesini kestirirsen anlatacağım. Başka yere koyamam. Niye koyamayacağımı anlatacağım. Başka bir yere koyamam.
İkinci X'i başka yere koy.
Niye koyamayacağımı anlatacağım susarsan.
Ya koy koy. Koy koy koyarsın koyarsın. Kalem elinde koyarsın. Hadi ikinci çizgiyi başka yere koy.
Ya, bu çizgi üzerindeki bütün noktalarda bak Doğukan bir dinler misin?
İkinci X'i başka yere koyar mısın? İkinci X'i başka yere koyar mısın? İkinci X'i başka yere koyar mısın?
Doğukan.
İkinci X'i başka yere koyar mısın? İkinci X'i başka yere koyar mısın?
Doğukan seni çok kışkırtıyorlar herhalde.
Göster ya.
Seni çok takipçilerin kışkırtıyor.
İkinci X'i, ikinci X'i başka yere koyar mısın?
Hadi ez şunları, ye şunları, üstüne git diye sen yapma bunu. Ben böyle davranmıyorum. Sen de yapma.
İkinci X'i başka yere koyar mısın? İkinci X'i başka yere koyar mısın? Başka çizgiye koyar mısın ikinci X'i?
Peki sen konuşmaya saatlerce devam et.
İkinci X'i başka yere koyar mısın?
5 saat boyunca aynı şeyi söyle.
İkinci X'i, ikinci X'i başka yere koyar mısın? İkinci X'i başka yere
Göster. Aynı şeye gelecek.
Kadir
koyar mısın?
Gösterebilir.
hocam bu aynı şey olacak zaten.
Başka yere koyar mısın? İkinci X'i başka yere koyar mısın?
Heh, koydum, şuraya koydum.
Yayının sonuna kadar bunu söyleyeceğim.
Hadi.
Don't bullshit me. Bullshit. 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 Bullshit.
Speaking of the tongue, let it go.